İyyâkum ve'd-deyn. Ey ümmetim, sizi kul borcundan sakındırıyorum. Aman kul borcundan uzak durun. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın. İşi büyüteceğim, zengin olacağım diye boyunuzdan büyük borca girmeyin. Niye? Bakın şimdi. İki kelime söylemiş ama bir kitap yazılır. Kul borcu neymiş? Fe innehu, gerçekten o kul borcu hemmun billeyl, gece olunca sizi strese sokar. Yarın çek ne olacak, bono ne olacak, senet ne olacak? Adam gelir de utanmıyor mu, sıkılmıyor mu derse, kapıya dayanırsa, yakamdan tutarsa, milletin içinde rezil ederse, gece sizi strese sokar. Stres neydi? Dün geçti. Stres neydi? Nısful heram. İhtiyarlık da dahil tüm dertlerin yarı sebebiydi. Baş ağrısı, tansiyon, diş çürümesi, kalp teklemesi, mide ülseri niye oluyordu? Stresten. Doğru mu? Doğru. Ha. Gece ne yaparmış kul borcu? Stres yaparmış. Ve mezelletun bin nehar. Gündüz de adamı zelil kılar. Gelir kapıya dayanır. Eşine mahcup olun, çocuklarına mahcup olun. Gelir camiye dayanır, cemaate mahcup olursun. Gelir çay ocağına dayanır. Efendim, ihbarname çeker. Evine haciz gönderir. Eğer adam İslami terbiyeden geçmediyse ağzını bozar. Seni tehdit eder, kavga eder. Rabbim cümlenizi kul borcundan muhafaza eylesin. Peygamber Efendimiz Allahümme inni e'udhu bike min şerrit deyn. Allah'ım kul borcunun şerrinden sana sığınırım demiş. Bu duayı da yapalım, sünnet sevap alalım. Evet. Bir hadis daha okuyayım mı? Yağfirullahu lişşehid illetteyn. Bir sohbette okumuştum. Hatırlayan var mı? Şehit kutsal kanıyla Rabbinin huzuruna çıkınca kendi borcunu siler. İllet değil, kul borcu müstesna. Şehitten müstesnaysa gerisini konuşmamıza gerek yok zaten.
Mesele anlaşıldı. Allah şehidin kul borcuna karışmıyorsa hamsiden hoşaf oldu. Daha niye konuşalım ki? Allah muhafaza eylesin.